Merhaba dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Ternoa node'u kuracağız bu videomuzda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Onun dışında dün akşam arkadaşlar aslında biz bu kurulumu yaptık. Discord'da, Discord'a gelen insanlarla e, canlı yayında onlarla beraber kurduk. Soru soranlar sordu, bu işi bayağı bir temeliyle konuştuk. O videoyu atacaktım normalde, e, çok fazla uzun oldu. Bir saate yakın sürdü. Çünkü arada hani bu node nedir, validatör nedir, ne iş yaparlar, neden kurmamız gerekiyor, mainnet'te de kurabilir miyiz, bunları da konuştuk. Ve o sırada birkaç arkadaş da aynı anda kurulum yapıyordu. Onlara da yardım ettik. Güzel bir video olmuştu ama çok uzun oldu. Montajı bitmedi. O yüzden atamadım. Büyük bir ihtimal onu da bitirebilirsem atacağım. Bugün de bu videoyu tekrar çekiyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, bu sayfaların ne olduğundan da bahsetmiştik aslında. Biz bunlara e, Git sayfaları, Gitbook sayfaları diyoruz arkadaşlar. İşte her firmanın kendi Gitbook sayfası vardır. Buradan kurulumla ilgili dokümasyonlara ulaşıyoruz. Yani biz de aslında işin kurma kısmını buralardan alıyoruz. Hemen başlayalım. Burası gördüğünüz gibi Introduction'a geldim arkadaşlar. Ortamın ayarlanması, yani kullanacağımız sunucunun gerekli özelliklerin ve programların yüklenmesi bölümünden başlıyorum. Arkadaşlar sunucuma ben PuTTY ile bağlanacağım. Bir tane Digital Ocean hesabı kullanıyorum ben. Siz farklı bir sunucu firması da kullanabilirsiniz. Burada bize arkadaşlar Ubuntu kırk dolarlık makine çok rahat edecektir. Almanya konumunu seçiyorum. Buraya root için ayarlanması gereken şifreyi giriyorum. Yani sunucumuza bağlanırken gireceğimiz şifre. Hemen droplet ismini de Ternoa üç yapıyorum. Bu arada arkadaşlar Ternoa biraz farklı bir proje. Ee, form doldurarak mainnet'te de ödül veriyor. Ve testnet bitip, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Testnet'te validatör olduğunuz zaman şu an token E R C hali zaten borsalarda listelenmiş. Caps token bakabilirsiniz. on cent civarında. Ee, siz test ağında, Polka test ağında işlem yaptığınızda size o listelenmiş olan E R C tokeninden de her hafta yüz token veriyor. Yani ortalama on dolar civarında bir şey veriyor. Onun dışında testnet'ten ana Polka mainnet'ine geçerken de tekrar bir ödül verecek. Bu arada wallet'ının zaten testini yapmıştık. Bu sefer node'unu kuracağız inşallah. Gördüğünüz gibi sunucumuz kuruluyor arkadaşlar. PuTTY'miz hazır. Kurulum dokümasyonumuz burada. Gerekli olan her şey var. Evet arkadaşlar sunucumuz kuruldu. Ternoa üç. I P'nin yanındaki kopyalama yerinden I P adresimi kopyaladım. Hostname kısmına yazıp open diyorum. Bu fingerprint arkadaşlar, bunun ne olduğundan da bahsetmiştik. Bir sunucuya ilk defa bağlanırken verilen güvenlik uyarısı. Bunu onaylıyor musunuz? Onayladım. Login as diyor. Root yazıyorum arkadaşlar.
İşlemi de girdikten sonra gördüğünüz gibi makine başarıyla girdim. Burası komut line, yani komut yazdığımız satır. Şimdi dö-, dokümasyonda arkadaşlar, e, burada diyor ki gerekli aletlerin kurulması, Rust'ın kurulması, Rust'ın ayarlanması ve, e, Ternoa blok zincirinin indirilip başlatılması. Şu üst taraftakiler bizim makineye yaptığımız ayar olduğu için bunları normal direkt başlayacağım. Geri kalan kısmı screen'de yapmam lazım ki her zaman açık kalsın. Sudo apt update komutuyla Ubuntu'mu güncelliyorum. Daha sonra apt install eksi y komutuyla şurada gördüğünüz git, clang, curl, libssl dev ve L L M gibi, e, ek kütüphaneleri indireceğim. Ek kargoları indireceğim. Gördüğünüz gibi bunları da indirmeye başladım. Kurulum işlemimiz devam ediyor. Bundan sonraki kısımda arkadaşlar Rust yazılım dili için gerekli emülatörü kuracağım bilgisayarıma. Daha doğrusu sunucuma. Buradaki curl komutu bizim, e, Linux dağıtımlarında indirme yaptığımız, dosya çektiğimiz komut. Wget'le beraber benzer işlevleri görüyor. Şurada şu T işareti ikinci komutu gösteriyor. İndir ve indirdiğin script'i çalıştır diyor. Şu an kurulum bitti. Gerekli programları da kurduk. Şu an Rust'ı indiriyoruz arkadaşlar. Rust'ı indirip çalıştırdık. Şu an diyor ki kuruluma nasıl devam edelim? Şurada gördüğünüz biri seçeceğiz biz. Yani orijinal varsayılan kurulum diyoruz. Burada iki kurulumu özelleştiriyor. üç de iptal ediyor. Biz bir deyip enter'a basıyoruz. Şu an Rust'ın kurulumları yapılıyor. E T A bir saniye bitti arkadaşlar. İkinci komutumuz source komutu. Bu da bizim Rust'ımızla ilgili yine. Şu an bu komut da başarılı çalıştı. Şu an Rust'ın ayarlarını yapıyorum arkadaşlar. Rust app'ı güncelliyorum. Yani Rust emülatörünü güncelliyorum. <coughs> Nightly modu güncelliyorum arkadaşlar. Daha sonra gerekli toolchain'i seçiyorum.
Birkaç saniye bu işlem de bitiyor. Şu an bu işlem de bitti arkadaşlar. Arkadaşlar, bundan sonraki işlemleri bir screen'de yapmamız gerekiyor. Çünkü bundan sonraki aşama Ternoa Node'la ilgili. Burada screen access yazarak yeni bir tane oluşturuyorum. Ve ismini de Ternoa Node yapıyorum arkadaşlar. Şu an Ternoa Node'un içine girdim. Mkdir Ternoa ile Ternoa isimli bir klasör oluşturuyorum. C D Ternoa diyorum. Ternoa klasörüne girdim. Şu an mkdir chain dememe gerek yok gerçi. Şimdi chain'i kendi oluşturacağım. Ben gördüğünüz gibi şu command line'a bakarsanız Ternoa klasöründe olduğunu görürsünüz. Buraya git clone komutunu giriyorum arkadaşlar. Git clone bizim GitHub'tan bir dosyayı çekmemize yarıyor. Şu an GitHub'tan Ternoa'nın e, kütüphanesini çektik. Kontrol edelim. Chain klasörü gelmiş. Şimdi GitHub'tan çektiğimiz chain klasörüne giriyoruz. Daha sonrasında burada git fetch ve git checkout kullanacağız. Git fetch arkadaşlar, GitHub'tan indirdiğiniz bir kütüphaneyi kurulumlarını yapıyor. Nasıl anlatabilirim? GitHub kütüphanesi indirdiğiniz zaman, GitHub'tan proje indirdiğiniz zaman ardından git fetch diyoruz ki bu kurulan dosyaları işlem yapıyor. Ufak bir işlem yapıyor. Burada git checkout yapıyoruz. Bu bizim tamamen e, sürümümüzle ilgili bir şey. Daha sonra cargo build release ile indirmiş olduğumuz Ternoa chain'ini kurulumunu sunucumuza başlatıyoruz. Bu işlem bizim GitHub'tan çektiğimiz dosyaları kuruyor arkadaşlar. GitHub'tan çektiğimiz Ternoa chain'i Rust'la kodlanmış. Buradaki cargo build de zaten Rust'taki yaptığımız kodları çalıştıran, derleyen komut arkadaşlar. Arkadaşlar, bu e, cargo build bayağı bir uzun sürecek. Şu an fetch ediyor. Fetch ettikten sonra kuruluma geçecek. Kuruluma geçsin, videoyu durduracağım. Çünkü bayağı uzun süren bir işlem. Şu an halen dosyaları indiriyor.
Download işlemi bitti. Build işlemine geçti arkadaşlar. Görüyorsunuz. dokuz yüz yetmiş tane ayrı paket kuracak. O yüzden videoyu durduruyorum. Bittiğinde devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum. Şu an işlem bitmek üzere. Geri başlattım. Süreçte bayağı bir zaman geçti. Bu işlem bayağı bir uzun sürüyor. Şaşırmayın yani. En son cargo build yapmıştık. İndirdiğimiz dosyaların kurulumunu başlatmıştık. Şimdi getting client ready yapıyoruz. Bayrak atamamız gerekiyor. Kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Kodu yapıştırıyoruz şuraya. Ternoa üç diyorum ben arkadaşlar. Burası bizim node ismimiz. Yani telemetri ekranında gözükecek isim. O yüzden istediğiniz şeye girebilirsiniz. Koda giriyorum. Girdik. Kodumu kopyalıyorum. Ekranda aynen dokuz yüz altmış dokuzda. Kaç saniye bitecektir bu işlem. Araması. Birazdan dönerim buna. Bu işlem devam ettiği için bir şeye kontrol edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar o projenin hiç bilgisi yok. Yani boş yere bakmayın. Konuyla falan ilgisi yok. Sadece merak ettim. Kurulum biraz uzun sürüyor. O yüzden o sırada baktım.
Aslında bir kısmını daha keseceğiz. Kurulum işlemimiz ne durumda? Evet, kurulum işlemimize devam edebiliriz. Bayrak atama komutumuzu kopyalamıştık arkadaşlar. Direkt yapıştırıyorum. Yapıştıramadım. Farklı bir şey kopyalamışım. Tamam. Klasörün içinde bizim bayrak komutumuz vardı. Bu bizim node'umuzu çalıştıran komut. Enter'a bastığımızda ee, target yere yapıştırmışım, pardon. Çift tıklamışım, o yüzden kodu ilk kere yazmış. Şu an tekrardan yapıştırdım. Şu an arkadaşlar mantıken node'umuz çalışıyor. İşlem onaylıyor. Şimdi bunun bizim kendi Polka.js cüzdanımıza bağlamamız gerekiyor. Onu bağlamadan ben şurada ekstra telemetri ekranından, Ternoa Telemetri Data kısmından bir kontrol edeceğim. Şu pembe yere tıklıyoruz arkadaşlar. Ve pembe olduktan sonra isim yazacağız. Musto Code'yi kurmuştum. Gördüğünüz gibi şu an işlem onaylıyor. Şimdi arkadaşlar yapmam gereken şey Polka ekranından bunu birbirine bağlamak. Ee, bunun için şuradan Ternoa Faucet'a giriyorum önce. Sonra Polka.js'li bir tane hesaba giriş yapıyorum. Polka.js'e girmemiz lazım. Bunu da şöyle yapayım ki hangi Polka.js olduğunu siz de görün arkadaşlar. Ternoa'nın Explorer nerede? Bir. Explorer Docs.
Ben bu e, Polkascan linkini bırakırım arkadaşlar size. Şimdi Polka.js üzerinden Ternoa testnetine gireceğiz. Oradan yeni cüzdan oluşturacağız. Ve stash ve kontrol işlemlerini yapacağız. Yani nodumuzla, validatörümüzle cüzdanımızı bağlayacağız. Evet, e, şuradan arkadaşlar Test Network kısmından Ternoa'ya geliyorum. Burada bir yerde Ternoa'nın olması lazım. Dolphin, Ares, Aleph, Mandala, Polkadex, Solptem, Polymesh. Evet, Ternoa'ya geliyorum arkadaşlar. Şurada. Bunu seçtiğimde üst taraftan en üste çıkıyorum. Switch diyorum. Şu an Ternoa Explorer'ına bağlanıyorum arkadaşlar. Bağlandım. Size ben bu Ternoa kısmının direkt linkini veririm. Sorun etmeyin. Şimdi arkadaşlar buradan account kısmına geliyorum. Burada diğerleri niye gözükmedi? Bir sıkıntı yok. Ben burada iki tane cüzdan oluşturacağım arkadaşlar. I have saved my mnemonic seed safely diyorum. Şöyle yapsam. Prototipte de Polka.js var. Evet, şu an şey arıyorum. Daha önce Ternoa kurulumu yaptığım Polka.js'imi arıyorum.
Evet, burası. Gördüğünüz gibi daha önceki kurulumlarım burada. Burayı arıyordum. Add account yapıyorum arkadaşlar. Burada mnemonic key'imi görüyorsunuz. I have saved my mnemonic key diyorsunuz. Daha sonra account ismine öncelikle bir controller hesap. Kontrol kod diyorum. Şifremizi giriyoruz. Bu şifreyi şu an kendimiz oluşturuyoruz. Yeni bir şifre yani. Kaydediyoruz arkadaşlar. Şu an kontrol kod geldi. Tekrar add account yapıyoruz. Mnemonic'i kaydediyoruz. Buraya stash kod yazıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar kontrol ve stash yöntemiyle bir e, node validator bağlantısı yapıyoruz. Validator Polka.js bağlantısı yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iki hesap da burada. Şuradan controller hesabını geliyoruz. Cüzdan numarasını kopyalıyoruz sağ üstten. Daha sonra Ternoa'nın web sitesi üzerinden testnet kısmına geliyoruz. Ternoa testnet. Şuraya geldiğinizde açarsınız. Bu wallet'ta kullandığımız faucet'ın aynısı. Buradan token istiyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Ternoa caps'leri cüzdanınıza geldi diyor. Buraya şu an caps'lerin gelmesi lazım. Onu bekliyoruz. Arkadaşlar send diyorum buradan. bin yüz elli tane caps geldi. Kontrol hesabından stash hesabına göndereceğim. Stash code hesabına göndereceğim. Amount'a e, bin yüz tane diyorum. Make transfer diyorum. Buraya şifremizi giriyoruz. Kontrol hesabının şifresini istiyor arkadaşlar. Onayladıktan sonra burayla işimiz bitiyor. Daha sonra arkadaşlar node'umuza geliyoruz. C T R A ve D yaparak node'umuzun kurulu olduğu screen'den çıktık. Generating Session Key kısmından şu Session Key komutunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu ana ekrana node'un kurulu olduğu screen'den çıktıktan sonra yapıştırıyorum. Buradaki şey bizim arkadaşlar screen key'imiz. Yani bizim node'la ilgili bir önemli bir key'imiz diyeyim size. Bununla e, Polka.js'e node'umuzu bağlayacağız. Daha sonra screen eksi list yazıyorum. Bakın node'um burada. Her node'un içinde. Buraya screen eksi R yapıyorum. Node'uma geri giriyorum. Daha sonra işlemleri yaptığım Polka üzerine geri geliyorum. Polka.js'e geri geliyorum. Şu an gördüğünüz gibi kontrol kodda kırk dokuz tane, stash kodda bin yüz tane var. Network'ten staking kısmına geliyorum arkadaşlar. Burada eee, yapmam gereken şey account action. Şuradan artı stash diyorum. Stash account'a stash kodu seçiyorum arkadaşlar. Kontrol account'a da kontrol kodu seçiyorum. Stash miktarı da bin bir tane. Daha bunu değiştireyim. bin elli tane yapayım bu sefer. Gördüğünüz gibi bin elli tane kilitleyeceğim. Bond diyorum. Buraya stash hesabımın şifresini giriyorum.
Daha sonra arkadaşlar Session Key diyorum. Bu benim makineden aldığım Session Key. Yani makine üzerinde oluşturduğum validatörün Session Key'i. Onaylıyorum. Şu an Session Key'imi de girdim. Şimdi burada validate diyor arkadaşlar. Buraya yüzde beş yazacağım ben. yüzde beş komisyon oranı istiyorum. Şu an bunlar daha önce kurduğum node'lar, Session Key'ler. Sistem onaylıyorlar. Gördüğünüz gibi burayı yeni açtığım stash code ve kontrol kod da geldi arkadaşlar. Tekrar şuradan telemetri ekranına giriş yapalım. Telemetri kısmını yeniliyorum. Ve Musto Code'da gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Güncel sürümde başarılı çalışıyor. Burada hangi blokta olduğumu gösteriyor. Güncel sürümüm, her şey normal. Şimdi arkadaşlar son aşama olarak e, Ternoa'nın web sitesinden testnet kısmına geliyoruz tekrardan. I already have a node diyoruz. Buraya node name Musto Code yazıyorum. Stash and controller account'umu istiyor. Bunu az önce hatırlarsanız bir Polka J S üzerinden bağlama işlemi yapmıştık. Polka J S'imize girelim. Buradaki kontrol kodla stash kodu yazmam gerekiyor. Stash kod. Tam bunları da yazdık arkadaşlar. Node Rewards kısmına geliyorum. Buraya girdim. Discord name'im none yazıyorum. Yok. Mail adresimi girmem gerekiyor. Buraya kendi mail adresinizi girersiniz arkadaşlar. Hangi maili girsem? Buraya da bir tane E R C yirmi wallet girmemiz gerekiyor. Buraya e, CodeTürk'teki wallet'ı gireceğim arkadaşlar.
E yedili wallet adresimi buraya giriyorum. Bu bizim <laughs> pardon arkadaşlar, bizim MetaMask adresimiz. T R C yirmi Ethereum adresimiz. Gördüğünüz gibi bu bilgileri de girdikten sonra şu an node'umuz başarıyla çalışıyor ve kuruldu. Daha sonra arkadaşlar node'umuz artık bu screen'de çalışıyor. C T R L A D yaparak o screen'den çıktık. Gördüğünüz gibi screen eksi L list yaptığımda screen'im burada. Herhangi bir sorun yok. Daha sonra girmek istediğinizde eksi R komutuyla girersiniz. İşlem bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Discord'da canlı güzel yayınlarımız var.